Aksa'ya, Gazze'ye direnişe bin selam.
Bugün hem İstanbul'da hem Ankara'da şu an burada hem de tüm illerimizde 79 ilde İstanbul Ankara'nın haricinde Kudüs sevdalıları, Mescid-i Aksa sevdalıları duyarlılıklarını ortaya koydular ve oradaki Filistinli kardeşlerimize destek için kimisi araç konvoyuyla, kimisi basın toplantılarıyla ve basın açıklamalarıyla bugün Türkiye'den duyarlılık yükselttiler. Bağırdı birden asker bir kadın. Yine mi sen? Yine mi sen? Öldürmemiş miydim seni? Yanıtladım ki öldürdün beni. Yalnız, yalnız unuttum senin gibi ölmeyi. Filistinli şair Mahmut Derviş yarım asır önce böyle haykırdı düşmana karşı Kudüs şiiriyle. Siyonist zulüm, İsrail denen zalim, ırkçı Yahudi vahşeti bir ulusa, bir ümmete böyle böyle ölmeyi unutturdu. Filistin'e saldırdı. Filistin saldırı altında. Filistin işgal altında. Filistin zulme maruz kalmış durumda. Filistin zalimin elinde. Komşusu açken tok yatan bizden değil iken, kardeşi zulüm altındayken hiçbir şey olmamış gibi davranan bizden olabilir mi? İşgale tepki vermeyen, kınını kıpırdatmayan kardeşine karşı borçludur. Vahşete son vermek için söz söylemeyen bizden olabilir mi? Mescid-i Aksa'dan Siyonist barbarları def etmek için ter dökmeyen, duyarlılık göstermeyen insanın samimiyetinden şüphe duyulur. Buradan hep beraber cevap veriyoruz. Siyonist İsrail'i durdurmaya söz veriyor musunuz?
Söz mü? Söz! Filistin'i işgalden kurtarmaya söz mü? Söz! Filistinli kardeşlerimizi öldüren terörist İsrail'e sessiz kalmamaya, her defasında sesimizi yükseltmeye söz mü? Söz! Kudüs'ün onuruna sahip çıkmaya, Siyon'un yıldızını söküp atmaya söz mü? Söz! Irkçı Yahudi zorbaları Mescid-i Aksa'dan çıkarmaya söz mü? Söz! Değerli dostlar, Kudüs dostları, Filistin direniyor. Bizde de bu direnişin her anına destek veren insanlar sokaklarda sesini yükseltiyor. Evet, onurlu ve imanlı bir halk direnmeye devam ediyor. İnsan olmanın asgari şartı Mescid-i Aksa'da Siyonist postaldan rahatsız olmaktır. İsrail yalan üzerine kurulmuştur. İsrail Filistin'i talan üzerine kurulmuştur. Siyonist rejimin yalan ve talan düzenini irademizle yeneceğiz ve birlikte bitireceğiz. Bunu imanımızın gereği sayıyor ve buradan kasem ediyoruz. Biz buradan onların hizmetinde, emrinde, duasında ve niyazındayız. Biz onların intifadasını küresel zemine taşımanın hizmetindeyiz. Müslümanlar ve dünyanın tüm iyi insanları şimdi el ele vermeli ve sıra bizde demeli. İsrail'i kanıyla, kiniyle, kiriyle, zulmü ve terörüyle zihinlerimize reddetmenin, işgalci olduğunu coğrafyadan ve sistemlerden def etmenin vaktidir. Ankara'dan haykırıyoruz. Sivil toplum kuruluşları olarak söylüyoruz. Herkes duysun ve bilsin ki Mescid-i Aksa barış dini İslam'ın ve Müslümanların mabedidir. Bununla birlikte bu kutlu mabet barış ve huzur için bütün insanların haremidir. Herkes bilsin ve duysun ki, inansın ki Kudüs Filistin'dir, Kudüs İslam şehridir, Kudüs bütün inançların medeniyet birikimidir. Mehmet Akif İnan şiirinde nerede kardeşlerim diyordu bir ses diye haykırıyor. O kardeşleri Ankara'da sivil toplum kuruluşları olarak bugün burada Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın yanında olduğunu haykırıyor. Aksa'da Siyonist postal izleri temizlenecek. İnsanlık ve Müslümanlar ve onlara kulak veren devletler hem küresel hem de diplomatik intifadayı başlatacaklar, buna inanıyoruz. Biz buna sonuna kadar varız. Kudüs'te adalet bütün dünyada adalet demektir. Çünkü Kudüs Adaletin merkezidir. Çünkü adaletin düşmanı Siyonizm ve onun beslendiği emperyalizmdir. Mescid-i Aksa özgürleşmeden dünya özgürlükten bahsedemez.
Yaşasın küresel intifada!
Buradan tüm devletlere, Müslüman devletlere çağrıda bulunuyoruz. Ya İslam İşbirliği Teşkilatı'nın gereğini yapın ya da iki yüzlü davranmayın. O teşkilattan çıkın, safınızı belledin.
Avrupa değil, İslam Birliği.
İslam İşbirliği Teşkilatı'nı yine Filistin meselesi üzerine, Kudüs üzerine, Mescid-i Aksa üzerine kurulmuştu. Dolayısıyla onun gereğini yapmayan devletler oradan çıksınlar, o tasnifin içinde bulunmasınlar.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Dünyaya çağrımız, Birleşmiş Milletler'e çağrımız, İnsan haklarından bahsetmeyin. Kudüs'te bu vahşet devam ettiği müddetçe, Mescid-i Aksa'da bu hayasızlık, bu vahşet, bu saldırı, bu işgal girişimi devam ettiği müddetçe insan haklarından bahsetmeyin. O muhtalı okumayın diyoruz buradan. Onun için Birleşmiş Milletler'in işin gereğini yapması gerekir. Türkiye'ye, bütün duyarlı insanlara çağrımız şudur. Mescid-i Aksa'da Müslümanları yalnız bırakmamalıyız. Kesinlikle orada hayasızlığa müsaade etmeyeceğiz ve ne zaman Siyonist vahşet kendini göstermeye çalışsa sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Direnişimizi, dirayetimizi tüm dünyaya göstereceğiz. Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Söz mü? Söz! Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Zalimler! Kudüs bizim onurumuzdur.
Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın.
Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın. Kanımız Aksa'da, zafer İslam'ın. Allahu Ekber!
Çek, yat, şehadet.
Çek, cihat, şehadet. Çek, cihat, şehadet. Çek, cihat, şehadet. Gazze'ye Aksa Arkadaşlar öne gelsin.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Abi öne adam geçirme. Arkadaşlar. Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!